Merhaba Aras. Ne yapıyorsun? Yapboz oynuyorsun. Ne yaptın bakalım? Tamam, ben sana yardım edeyim.
Dikiyor.
Bak, taktık.
Ne ben mavi oldum.
Evet. Başka neyi takacaksın? Bak, bu nerenin? Onu tak bakalım. Buraya olabilir mi? Tak bakalım oraya. Oraya değil mi? Aras oraya takmak istemiyormuş. Ama o parça oranın. Peki. Tamam, oraya tak. Bak böyle. İşte taktık. Efendim. Bakalım o neymiş? Kaplumbağa. Onu buraya takabilirsin. Bak, buraya takılıyor. Buraya tak bakalım.
Bu, ne bu? Bak.
Kaplumbağayı takıyoruz oraya.
Ananı bakmıyor.
Bak böyle. Çok güzel oldu kaplumbağa. Böyle döndürelim. Bak.
Oha.
Vay, zürafa yaptık.
Oha. Evet.
Zürafayı yaptık, fil yaptık. Burada bir tane zebra olacak. Acaba hangi parça zebranın? Bu olabilir mi?
Hı hı.
Evet, bu da onunmuş. Başka?
Aa, of.
Başka ne takalım Aras? Bak burada ne var sence?
Hmm. Ben biliyorum.
Bilmiyor musun? Bu neye benziyor?
Ben biliyorum.
Timsah olabilir mi?
Hı hı.
Peki timsahın kafası nerede? Ağzı. Bakalım parçalarımıza. Bu olabilir mi? Hadi onu buraya takalım. Döndürelim. Dikkat et biraz. Hayır, öyle değil. Böyle takalım.
Oha.
<laughs> Başka ne takabiliriz? Bakalım.
Bu ne çekiyor?
O neymiş? Bakabilir miyim? Hayır, o öyle olmaz. Bak Aras, bunları bozuyorsun. Bak bozuluyor.
Hayır.
Şimdi bir tane de Aras aslan yapacak. Buraya tak.
Hayır.
Buraya tak anneciğim.
Hayır.
Aras buraya takar mısın?
Baktım.
Beraber takalım. Bak.
Ah.
Aslanın gözleri nerede Aras? Aras, aslanın gözleri nerede?
Ah. Vurdum.
Evet, orada.
Hmm.
Gözlerini de takıyoruz. Gözlerini de buraya takalım. Oldu. Şimdi bak burada bir tane maymun var. Burayı takalım şimdi.
Boşan. Hayır, ben uyudum.
Sen yoruldun mu? Tamam, ben yardım edeyim sana. Oldu mu? Yapbozumuz bitti. Son parçasını da buraya takalım. Bitirdik.
Köpek. Hayır, buyursun.
Bitirdik. Kazandık.
Ne bitti?
Bakın Aras burada ne varmış? Bu ne?
At at.
Bu?
One.
Kaplan. Bu.
One.
Peki bu ne?
Double.
Evet. Bu, bu.
Anne bu.
Bu neymiş bu?
Anne bu.
O ne?
Bu.
Evet, goril. Goriller öyle yapar. Peki bu ne Aras?
Mama here bu.
Maymun, evet. Peki bu ne?
At an.
Aras bu ne? Uzun boynu var bak.
Adan. At an.
Hayır, aslan değil.
At an. At an.
Aras bize şaka yapıyor. Aslında biliyor onun adını. Bu ne Aras?
At an. Oha.
Bu ne Aras?
Bu. Oha.
Zürafa, evet. Bu?
Deve.
Bu ne?
Deve.
<laughs> Bu deve mi?
Deve.
Hayır. <laughs> O deve değil, şaka yapıyorsun.
Deve.
Hayır, deve değil.
Ne ben merhaba
Şaka yapıyorsun sen, evet.
Ne deve değil.
Bu bir fil.
Ne bu deve değil.
Bu bir timsah.
Deve değil.
Bu kaplumbağa.
Deve değil.
Deve değil tabii ki.
Deve değil bu. Hayır oldu.
Fil o, evet. Biz yapbozumuzu bitirdik. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye. Ne ben yutuyorum.
Tamam, hadi götür bakalım sen yerine.